Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda size soğuk kahve tarifini anlatacağım. Hadi o zaman tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, bir çay bardağı sütümüzü şeyin içine koyalım. Sonrasında 2 çorba kaşığı kahve, 2 çorba kaşığı Türk kahvesi, evet, bir de bir çorba kaşığı kakao. Evet, şimdi bunu ocağımıza koyalım. Arkadaşlar, ateşimizi yaktık. Şimdi sürekli karıştırmamız gerek ki kakaomuz yanmasın. Evet arkadaşlar, biz kahvemizi pişirip geldik. Şimdi karıştırma kabına koyuyoruz kahvemizi. Evet arkadaşlar, kahvemizi bunun içine döktük. Şimdi sütümüzü ekleyelim. Evet arkadaşlar, karıştırarak sütümüzü koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi 2 tatlı kaşığı şeker katmamız gerek. Bu Türk kahvesi olduğu için biraz acı. İsteyenler şeker de katmayabilir. Şimdi bunu da güzelce karıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, servisimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bardağımıza buzumuzu koyduk. Şimdi yaptığımız karışımımızı ekleyelim. Afiyet olsun.